Çocuklar ne oluyor burada? Anneciğim durur musunuz? Ne oluyor burada? Bir dakika.
Kardeşim toplamama yardım etmiyor oyuncakları.
Bir dakika. Aa, İshakcan neden yardım etmiyorsun anneciğim?
Çünkü o da bana yardım etmiyor.
Aa, çocuklar siz kardeşsiniz. Dağıttığınız yeri beraber toplamanız gerekiyor. Bakın şöyle bak, ne yapmışsınız böyle ya? Peki o zaman şimdi bir, bir oyun oynayacağız.
Ne oyun? Ne oyun?
Ben sizin elinize bir balon vereceğim. O balonu havada tutmaya çalışacaksınız.
Tamam.
Balonu yere düşüren oyuncakların hepsini toplar. Şuna bak, hep dağıtmışsınız oyuncakları ya. Böyle olur mu anneciğim ya?
Tamam. Tamam olur.
Hadi bakalım. Havaya attın mı balonu başlıyoruz, tamam mı?
Tamam, tamam, tamam.
Ama bak mızıkçılık yapmak yok. Şimdiden anlaşalım yani.
Tamam.
Balonu kim yere düşürürse oyuncakları o toplayacak. Anlaştık mı?
Tamam, tamam, tamam.
Tamam, başlıyoruz şimdi.
Tamam.
Hadi bakalım çocuklar. Balonu yere düşüren. Oo, balon çok yukarılarda geziyor. Balonu yere düşürmeyeceksiniz. Dikkat edin. Düşecek, düşecek. Anneciğim dikkat et. Dikkat et, dikkat et. Bu tarafa getirin bence balonu. Balonu bu tarafa getirin. Çok yukarıya attınız. Dur bekle, düşecek. Ay düşüyor, düşüyor. Buna koş koş. Buna koş koş. Balon düşecek. Isakcan yardım et ablana. Balon uçuyor, havalarda uçuyor.
Ya gelmiyor bu.
Yere düşürmeyin sakın.
Al.
Balonu yere düşürmeyin. Dikkat edin.
Aa, ben de yapacağım.
Ha, ben de yardım edeyim size.
Ben de yapacağım.
Gidiyor gidiyor Buğlem. Gidiyor balon gidiyor.
Aa, ben de yapacağım.
Tamam, bir daha kardeşine atsın ama dikkat et, yere düşürme.
Bana ne?
Buğlem bırak kardeşine vursun. Aa, yere düştü, durun. Kim düşürdü bu balonu şimdi? Sen düşürdün.
Ama ya.
Evet. Hayır, sen düşürdün.
Al toplasın.
Hayır.
Ben keyifçi dinleneceğim.
Hayır. Şimdi oyuncakların hepsini sen topluyorsun. Hadi bakalım.
Hayır hayır.
Sepeti getir. Oyuncak sepetini getir, toplayacaksın. Hadi bakalım akıllı çocuk seni. Çabuk bakalım yürü. Hayır. Hırçın çocuk seni. Hadi sepeti getir. <laughs> Sen toplayacaksın. Kardeşin düşürmedi. Sen toplayacaksın.
Tamam anne, gidiyorum.
Hadi git getir anneciğim bakalım. Isakcan biz de burada bekleyelim. Otur bakalım anneciğim sen şöyle. Oh biz oturalım ya burada şöylece oh. Ablan toplasın değil mi? O düşürdü. Düşürmeseydi. Düşürmeseydin sen kaybettin. Ne yapalım? Şimdi tek tek oyuncakları hep toplayacaksın. Duydun mu beni?
Tek tek. Aa, bak kardeşin görüyor musun? Sana dayanamadı, gördün mü? Aferin çocuklar size.
Bu dinozoru da toplayalım.
Aferin. Ablana neden yardım etmek istiyorsun?
Çünkü ablam yorulur diye.
Aa, çok güzel. Gördün mü anneciğim bak?
Buraya bak, suyu da koyalım.
Kardeşin demek ki çok seviyor seni ki sana yardım etmek istiyor.
Tamam.
Hadi beraber toplayın o zaman çocuklar. O zaman siz birlik beraberlik yaptığınız için, oyuncakları beraber topladığınız için benim size bir sürprizim olacak çocuklar.
Ne sürprizi?
Ama oyuncakları toplayacaksınız. Hadi bakalım oyuncakları toplayın. Topla topla. Aferin size çocuklar. İshakcan, İshakcan. Bence sen ablana yardım etme, boş ver. Ablan hizmetçimiz olsun. <laughs> Ablan toplasın oyuncaklar, olmaz mı?
Ben de toplayacağım ama.
Hayır ya, toplama, boş ver, yorulsun o ya.
Ben de.
Sen de toplayacaksın. Hmm, o zaman Buğlem gel, sen gel. Sen gel. Kardeşin toplasın, boş ver. Olur mu?
Evet.
Aa, <laughs> hemen kabul etti. Şaka yapmıştım ama ben, beraber toplayacaksınız. Oyunu kaybettin. Kardeşim bak sana dayanamadı, gördün mü? Seni çok seviyor. Ablam yorulmasın dedi. Topla oyuncakları.
Baba. Oyuncak.
Aa, oyuncakları hala toplayamadınız çocuklar, baksanıza.
Bu pis tırtırı da koyalım.
Hadi bakalım, evet o pis tırtılı da koy bakalım oraya. Oyuncakları en çok kim toplayacak? Sepetin içine kim koyacak? Dur bakalım.
İyi, bu canavarı da koyalım.
Aa, canavar bonbon o da. Canavar.
Canavar bonbon mu?
Evet, canavar bonbon bile size gülüyor baksanıza.
Aa, canavar var.
Hadi bakalım hadi.
Bunu da koyalım.
Evet, onu da koydu Isakcan'ın dinozoru. Çok güzel.
Bu evi de koyalım.
Ama siz hala çok yavaş topluyorsunuz. Sürprizi ben mi alacağım acaba? Baksanıza çok yavaş topluyorsunuz ya. Şekerler benim olsun. Zaten balon da yere düşürdü Buğlem.
Biz,
Balon oyununu da beceremediniz. Ne olacak şimdi?
biz, biz bitiririz bu işi.
Hadi bakalım topla topla. Oyuncak kalmayacak. En hızlı Buğlem topluyor sanki.
Bu işi bitir.
İshakcan çok yavaş topluyor sanırım. Öyle mi İshakcan? İshakcan? Onlar ne?
Birazcık hamur.
Oyun hamuru mu? Hmm, onları da koy sepetinin içine. Koy bakalım, koy koy.
Bu da kule.
Hmm, o da kule. Topla kızım. Evet, Buğlem en hızlı Buğlem topluyor.
Bu da balık.
Ama lakin bir şey söyleyeyim mi İshakcan? Sen toplayamıyorsun ya, yavaş topluyorsun ya. Sürprizi kaybedeceksin sanki.
Kaybetmeyeceğim.
Kaybedeceksin, çok yavaş topluyorsun sen. Buğlem daha hızlı topluyor. Bak Buğlem oradan neler topluyor. Evet evet. Vay, ne kadar aldı elini, gördünüz mü?
Bir tane yere düştü Buglem. Bir tane elman düştü yere. <laughs> Hızlı olun, çabuk çabuk. Haydi çocuklar.
Baban da gelsin mi?
O balonu sepetin içine koyamazsın. Sepetin içinde yer kalmamış. Bak daha bir sürü oyuncak var. Nereye sığdıracaksınız onları? Aa, oldu mu böyle şimdi çocuklar?
Ama bitmedi. Çilek.
Hmm, çilek çok severim ben çileği.
Lezzetli.
Sen de sever misin çileği?
Evet severim. Çok tatlı.
Hmm, Buglem çileği çok seviyormuş arkadaşlar.
Bu da.
Bu ne? Bu da ne bu bakalım? Bu da domates.
Domates.
Hmm, domates de çok lezzetli.
Bık bık tavuk.
Bık bık tavuk. Bık bık tavuk.
Karpuz.
Tavuk da bize yumurta mı yumurtlar Buglem?
Evet. Karpuz.
Karpuz da çok severim ben. Sen de sever misin İshakcan?
Hı hı.
Çok güzel değil mi anneciğim ya?
Hı hı.
Toplayın toplayın.
Ama yaprak.
Aa, o yaprak nereden gelmiş? Kim getirmiş o yaprağı? Sen bana ver onu istersen. Koy avucumun içine. Aferin sana. Hadi bakalım çocuklar.
Toplamam
Toplayın çocuklar.
Döktüm.
Evet hadi bekliyorum size. İshakcan çok yavaşsın çok. Buglem daha çok topladı oyuncak sanki.
Toplamıyorum. Topak topak topak.
Hmm. Topladınız mı?
Evet.
Bak şu orada karşıda bir tane kırmızı top görüyorum.
Bunlar zaten kazanır.
Evet, onları toplayan sürprizi kazanır.
Bitti.
Buglem bitirdi. İshakcan da bitirdi. Tamam, onlar orada kenarda dursun. Onlar sığmadı sepetimizin içine. Şimdi çocuklar gözünüzü kapatın bakalım. Sen de kapat İshakcan gözünü. Otur. Otur bakalım. Sen de çık oraya otur. Şimdi benim size bir sürprizim var. Gözünüzü açmak yok, tamam mı? Anlaştık mı? İshakcan gözünü açmak yok. Bekleyin bakalım. Gözünüzü açarsanız olmaz. Sürprizi vermem. Gözünü kapat kapat. Açma gözünü, açma açma seni gidi seni. Gözünüzü açmak yok. Şimdi elinizi açın. Elinizi açın. İshakcan sen de elini aç. Gözünü açma. Gözünü kapat. Gözünü kapat.
Açtım evimi.
Tamam bekle. İshakcan dur. Bu senin İshakcan. Al Buglem, bu da senin. Tamam gözünüzü açın.
He.
Bak. Ne oldu şimdi Buglem?
Ben bir şeker verdi bana yapmak lazım.
Ya sen de yeme şeker, ne olur sanki ya.
Hayır.
Bence yemesen. Bak dişlerin çürür.
O ne? Onu da dişlerim çürür.
Senin de dişlerin çürürmüş. Sen de yeme o zaman. Sen de ver.
Hayır.
Ama ver. Ablanın yok. Ne olacak şimdi?
Allah'ım
Ya şaka yapmıştım Buglem ben sana ya. Ben sana da şeker almıştım ya.
Çilek.
Evet, sana çilekli, sana da portakallı aldım.
Hadi yiyelim.
Evet, hadi yiyin bakalım çocuklar.